Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. iki yüz elli yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T yedi çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Bıçaklarımızın sırt kalınlığı üç milimdir. Ucundan sapına kadar tek parça yekpare çeliktir. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde. Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. iki yüz elli yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T yedi çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Sap kısmında kanserojen madde içermeyen plastik ham madde kullanılmıştır. Bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Hemen arayın, bu kampanyamızdan sizler de faydalanın.
Güneşle birlikte sen de doğacaksın. Özenle yapacaksın işini ki bereketli olsun. Hesap yapmadan iş olmaz. Aldığını da yazacaksın, sattığını da. Yazacaksın ki hesabını bilesin. Yıl içinde ne yaptığımızı, ne alıp sattığımızı kaydediyoruz. Çiftçiler de, devletimiz de bu bilgilerden faydalanıyorlar.
Bilgiye dayalı doğru kararlar ve politikalar için Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de de uygulanan çiftlik muhasebe veri ağıyla geleceğe güvenle bakıyoruz.
Arkadaşlar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bir akşam daha yayında birlikteyiz. Sizlerle birlikte Yasin Özdemir, Marbaş Menkul Değerler'den sevgili kardeşimle karşınızdayız. Benim artık yani ne diyeceğimi de bilemiyorum. Çünkü aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Ama böyle bir bombayı senin kucağına vermişim gibi şöyle bir atı vereyim be. Ee, ne oluyor ya? Sene on binin altına indik, direniyoruz. dokuz bin sekiz yüzler hep böyle destek dedik. Eski direnç oldu, yeni destek. Ona da şükür. Yani bugünümüzü aram-, aratmasın Allah diyelim borsada. Ama bir şeyler yolunda gitmiyor. Çok net bir şekilde belli o.
Evet abi, öncelikle e, geçtiğimiz günlerde Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan, metan gazından zehirlenerek şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diyoruz. Mekanları cennet olsun diyelim.
Amin.
E, maalesef yani böyle ortamda tabii e, borsa konuşmak biraz zor geliyor ama e, maalesef hani belli bir kişilerin de bunları söylemesi gerekiyor. Şimdi neler oluyor Borsa İstanbul'da, biraz onları konuşalım istersen. E, baktığımız zaman abi en son C H P kurultayının özellikle ertelenmesinden sonra endekste çok sert alımlar gördük. Başta bu alımlar bankacılık sektörü ve gayrimenkul sektörüyle başladı. İkisinin öncülüğünde daha sonra bir kısım G O'lar, e, G O'lar diyorum, holdingler eşlik etti. Bizi on bin iki yüz elli seviyesinin üstüne kadar çok sert bir şekilde e, getirdi. Ardından Haziran ayı enflasyonunu aldık. bir otuz yedi gayet iyi. Yıllıkta da düşüş yaşandı e, enflasyonda. Her şey gayet iyi giderken tabii ki de siyasetin gölgesi e, borsaya akmaya devam ediyor ve borsayı tutmaya devam ediyor. Bugün ben şöyle bir iddia atıyorum ortaya abi. Siyaset konuşulmasın, yani bu kadar gerginlik olmasın. Bir yıl içinde enflasyonla faizler de ciddi anlamda neredeyse yarı yarıya kadar düşer. Ama baktığımız zaman bu siyasi gerginlikte Merkez Bankası faiz indirecek, bir kere indiremiyor. Yani biliyorsun Mart ayında, Mart ayından önce Ocak ayında başladı faiz indirimleri. Baktığım Mart ayında tekrardan faiz arttırımına girdik. E şimdi faiz indirim döngüsüne gireceğiz diye bekliyoruz. E, bu süre kimi için tabii ki de negatif bir şey. Yani sanayi şirketlerimiz zaten ezildikçe eziliyor. Finansmana ulaşamıyorlar, işçi çıkartıyor. Merkez Bankası'nın eli kolu bağlı bir şey yapamıyor bu siyasi olaylar yüzünden. O yüzden siyasetin gölgesi maalesef Borsa İstanbul'un üstünde kara bulut gibi duruyor abi. Bu kara bulut maalesef bizim daha da ilerlere gitmemize, yani bize çelme takıyor diyebilirim. Bugün yaşananlara bakacak olursak yine hafta sonu birçok siyasi gündem oldu. İşte tutuklamalar oldu. Borsa İstanbul'u çok yine e, etkiledi. Belki de bu siyasi gerginlik olmasa Temmuz'da Merkez Bankası zaten faiz indireceğine kesin gözüyle bakıyoruz ama belki de beş yüz baz puan indirecek. Belki de hiç bunlar yaşanmasaydı, hiç bunlar yaşanmasaydı acil bir toplantı e, yapıp nasıl faizleri arttırdıysa aynı şekilde faizleri indirecekti. O yüzden maalesef burada ne kadar öngörü yaparsak yapalım, ne kadar temel analiz, teknik analiz konuşacaksak konuşalım ama siyasette ne olacağını tahmin edemediğimiz için hepsi boş geliyor. Ama tabii ki de bir öngörümüz, bir düşüncemiz var. Bu kanalda yaptığım bir önceki e, yayınlarda söylemiştik. Endekste illa pozisyon alacaksak banka ve G O'larda kalmalı diye e, söylemiştik. O trend devam ediyor abi. Bankalarda ve G O'larda olan trend devam ediyor. Şimdi bana soruyorlar ya hocam endeksteki bu yükselişte bankalar gidiyor, G O'lar gidiyor, başka sektörün gideceği mi var? Böyle yükseliş mi olur? Tabii bir sürü soru geliyor ama ben de şöyle bir cevap veriyorum. Başka ne gidecek? Yani sanayi şirketleri berbat bilanço açıklıyor. Holdingler, Koç Holding, Sabancı öyle. Diğer işte e, imalat sanayi çok kötü bilanço açıklıyor. Bir tek G O ve bankalar iyi bilanço açıklıyor. Bankalarda biliyorsun enflasyon muhasebesinden muaf. E tabii ki de onlar gidecek. Bir de bu e, finansal e, piyasaların e, özellikle faiz, enflasyon sarmalında bir düzelme göreceksek gene bu endeksler, yani bu sektörler gidecek. Banka ve G O'lar gidecek. Bak endeks iki gündür satış yiyor. Bankalar direnmeye çalışıyor. G O'lar gene ayakta kalmaya çalışıyorlar ama sanayi şirketlerine bak, bugün Tüpraş eksi üç buçuktu. Şişe keza aynı şekilde. Eksi iki, eksi üç buçuktu. O yüzden ben Borsa İstanbul